Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Brawl Stars oynayacağız. Evet, şimdi yanımda bir arkadaşım var. Bugün adını söylemeyeceğim. Evet, ben Nani ile oyuna girdim. O da oynayacak ama ilk defa oynadığı için onun için başarı alkışlarınızı alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Nani olanı bot biriyim ben. Oynuyorum işte güzelce. Ben kendimi iyi buluyorum. Bence oyunda iyiyim diye düşünüyorum. Sizin de düşüncelerinizi alayım. Evet arkadaşlar, bir ara verdim. Yani birazcık duraklattım. Şimdi devam ediyorum. Evet, adamlar çok iyi oynuyor. Leveller yüksek gibi duruyor. Yani çok iyiler. O yüzden bence bu maçı kazanacağımı da zannetmiyorum. Şimdi deniyorum. Maçı şey yapıyorum. Yanımda da biri var ama adını söylememi istemedi. O yüzden adını da söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, şimdi şey vardı. Hadi attım golü, yaşasın. Evet arkadaşlar. Çok iyiler ama benim kadar iyi değiller. Ama benden de iyiler aslında ama sadece bir şans işiydi diyorum ben buna. Şans işiydi. Oo, dört canla kaçtı adam. Arkadaşlar adamlar iyiler. Bir şey yapamayacağım. Ama kalemi koruyacağım, koruyacağım. Evet, adamlar iyiler ama yani bizim gibi bir gol atamadılar. Atsalar da e, kazanabilirlerdi. Çok iyiler ama bizim kadar değil. Ama adamları şey yapmıyorum. Adamlar da yine de yine de iyilerdi. Evet, şimdi sıra yanındakinde. Hadi sen konuş. Hadi, aslında şu anda telefonunda o, o konuşmayacak. Şu kısımda oynatılıyor. Karakter şu kısımda vuruyor.
Tamam.
Ha, şimdi gidiyorsun bak.
Ben birazcık kötüyüm ama oynayacağım gene de.
Bak vursa vurur.
Ben oyunu bilmiyorum Allah aşkına ya. Bak öldüm hemencik.
Neyse.
Bari bildiğim oyun <laughs> şeyi çekseydik.
Neyse. <laughs> Tecrübesizliğini gösteririz. Şimdi o kırmızı olan vurma.
Biliyorum onu da. Top nerede? Anam.
Top şu e, pembe.
Hızlı gitmiyor bu.
Sen evet, hızlı gitme yok bunda.
Öbür oyunda. Neyse.
Hayır. O, o ilk defa oynadığı için e, yani kazanılmayabilir arkadaşlar.
Direkt öldüm. Ben direkt ölüyorum. Harika bir şey. Bu arada ben hangisiyim?
Sen bot birsin, bot bir.
Pot bir. Ben hangisi olduğunu da bilmiyordum ki.
<laughs> Neyse sıra bende.
Ha, sen oyna.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sizin için oynayayım.
Berbat oynadığım için <laughs> özür dilerim.
Ama ben de bot oynuyorum ma- maalesef. Evet arkadaşlar, devamdayız. İstiyorsan sen oynayamayabilirsin. E, ama senin kararın.
Bu daha kolay benziyor.
Sen izle de öğren o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci dalgamız geliyor. Dalgaya yapmak için beklemeliyiz. Hadi arkadaşlar, sinirlendim. Çünkü robotlar gelmiyor. mister P de e, iş peşinde. Arkadaşlar iyi oynamanın kuralları da var ama şimdi anlatmayacağım. Hadi arkadaşlar, siz öbür tarafta kolaçan edin. Ben burayı şey yapayım, alayım. Rico ile iyiyimdir. Ben, ben de aslında Leon falan da var ama en sonunda gösteririm. Evet, büyük robota ben dalacağım şimdi. Bizim arkadaşlar da kaleyi savunurlar umarım diyecektim ki e, birazcık vurdun, tutturdular. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sonra ultim basacağım. Ulti için hazır mıyız? Duyamıyorum. Umarım hepiniz hazırız diyorsunuzdur. Hadi arkadaşlar, alın şu robotu. Evet, aldık robotu. Çok da hasar da vermediler kulemize. Ama bu maçı alacak gibi duruyoruz bence. Evet arkadaşlar, şimdi maçlara devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar. Yapabilir miyiz? Yaparız. Oo, çok adam geldi. Ulti bas.
Futbol oyunu gibi bir şey mi?
Hayır, bu futbol oyunu değil maalesef. Bu yani bunu futbol oyunu tarzları, tarzları da var tarz olarak. Bu e, futbol değil. Bu e, robotları öldürme diyebilirim kısaca. Robotlar kalemizi e, işgal etmeye çalışıyorlar. Burası bizim kale oluyor. Kale diyebilirim. Arkadaşlar yanlış anlattıysam lütfen açıklama kısmından yazın. Evet, bu maçı kazandım. En son e, şuradan e, şey gelese kadar nere, ne oluyor? Büyük kutuya gelese kadar konuşuyorum. Ben oynuyorum şu anda. Evet arkadaşlar, bu arada Covid varken lütfen dışarı çıkmayalım. Çıkarsak da maske çıkalım. Sosyal mesafeye dikkat.
Ben şey diyeyim mi?
Evet herkes şimdi duymakta. E, duraklatmayı kapattım. Şu anda benim yerde duranlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısımlar için pardon. Açıklama yapıyorum arada. Hadi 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 alalım şu adamları. Robotları. Aldım oldum. Evet Tomar. Tomar Tomar.
Evet arkadaşlar. Derslerinizi de ihmal etmeyin.
Evet doğru söyledi. İhmal yok. Ben şu anda dersimi yaptım da oynuyorum. Arkadaşlar evet devamdayım. Şunu adamları alıyorum. Almaya çalışıyorum. Aa, bütün arkadaşlarım öldü ya. Kaybettik galiba arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar ben bir kutuyu açayım, ondan sonra şey yaparım, kapatırım. Şimdi size ilk önce karakterlerimi falan göstereceğim. Yani ben okumayacağım. Şimdi okuyasım gelmedi. Ben bundan önce de denemeler yaptım. Frank, hatta okuyayım ya. Frank, Bull, Nita, Jackie, Rosa, Bibi, Shelly, Darryl, sekiz bit, El Primo, Colt, Pam, Leon, Nani, Rico, B, Poco, M, Scar, Spike, Mortis, Max, Max, Bo, Piper, Penny, Barley, Brock, Dynamike, Gene, Jessie, Tick, mister P. Ben de olmayan karakterler Tara, Sprout, Crow, Sandy, Gale, Surge. Yeni karakter, karakterin adını bilmiyorum. Daha yeni geldi de arkadaşlar. Evet devamdayım. Ee, şimdi umarım alırız. sekiz bit iyi bir karakter olduğu için sekiz bit'e güveniyorum. Yani sekiz bit iyi vurur diye düşünüyorum. Umarım kazanırız. Bu arada bot bir olan benim. Evet sekiz bit biraz kızdı. Ben de kızgınım. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayız biz.
Tamam.
Evet arkadaşlar bir şey yaptım yine. Bir şey söyledi bana da, o yüzden bir ara verdim. Ara vermiş oldum. Hadi kuleye gelmeye gelmeseydin keşke. Elimden gelince vuruyorum arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Ee, yani bilmediğim bir şey varsa lütfen bana söyleyin. Düzeltebilirim.
Arkadaşlar evet, beni alacaklar gibi duruyorlar. Al Poco sağ olsun canımı doldurdu. Aslında ona sekiz bit için benden de yaptık galiba anladığıma göre. Bu maçı aldık arkadaşlar, belli. Hadi bakalım. Kazandık şeyi. Ama yine de bunu, bu ultiyi boşa kullanmayayım. Hemen kullanayım şurada. Oo, oo, oo. Kazandık arkadaşlar. Kazandık kesin. Bip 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 bip.
Bu arada derece zorluk derecesi.
Evet zor ama daha zorları da var bunun. Ben onları da yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size son olarak kapatmadan önce büyük kutumu açıp sonlandırıyorum. Zaten bana hiçbir şey çıkmıyor. <gasps> Arkadaşım arayacak, arkadaşım arayacak, arkadaşım arayacak.